Haydi çocuklar, arabalarınız geldi. Bugün sizi abur cubur çarşısına götüreceğim. Dilediğiniz kadar abur cubur alabileceksiniz. <gasps> Gerçekten mi? Çocuklar duydunuz mu? Dilediğimiz kadar abur cubur alabilecekmişiz. Yaşasın. Hadi o zaman hemen gidelim. Tamam çocuklar, hadi hepinize birer tane araba getirdim bakın. Bir tane at var, bir tane turuncu bir kamyonumuz var. Sonra bir tane kırmızı kornalı bir arabamız var. Bir tane yeşil kamyonumuz, bir tane de Barbie arabamız var. Hepinize yetecek kadar var değil mi? Maşa ile başlayalım mı? Gel bakalım Maşacığım. Sana en uygun araba işte bu pembe araba. Otur bakalım. Kemerimizi de takalım Maşa. Ya ben bu arabayı çok sevdim. Evet, tam sana göre bir araba. Sen pembe rengini de çok seviyordun değil mi? Evet, çok severim. Tamam o zaman bekle. Şimdi arkadaşlarını da yerleştirelim. Pepe gel bakalım. Senin için de at getirdim. <gasps> At mı? Ata bayılırım ben. Hadi geç bakalım. Bu beyaz at da senin araban olsun. Bununla gideceksin tamam mı markete? Tamam. Şimdi sırada Jerry var. Jerry gel bakalım. Senin için de büyük bir araba getirdim. Kocaman bir turuncu kamyon. Geç bakalım. <gasps> Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Rica ederim. Şimdi sıradaki gelsin. Zuzu. Zuzu senin için ne getirdim biliyor musun? Bu yeşil kamyonu getirdim. Sen yeşil kamyonla gitmeyi seversin diye düşündüm. Doğru mu? Aa evet, çok severim yeşil rengini. Kamyonu da çok sevdim. Hadi otur bakalım o zaman. Ama kendini biraz sıkı tutman gerekecek. Çünkü düşme ihtimalin var. Gel bakalım Niloya. Niloya'yı sizce hangi arabaya oturtacağız çocuklar? Tabii ki kırmızı kornalı arabaya. Çünkü o Niloya'nın arabası değil mi Niloya? Ah, tabii ki. Kimse benim arabamda oturamaz. Onda ancak ben oturabilirim. Hadi geç o zaman kırmızı kornalı arabada Niloya'nın arabası. Beğendiniz mi arabalarınızı? Çok beğendik. Tamam o zaman hazırsınız herhalde. Hazırız. Haydi gidelim. Bir sürü abur cubur alacağız. Yaşasın. Hadi bakalım önce Pepe gidiyor. Hazır mısın Pepe? Hazırım. Ama atın üzerinde biraz dikkatli olmalısın tamam mı? Evet. Haydi gidelim. Pepe haydi hızlı git bakalım. Pepe gitti çocuklar. Sıra kamyonda. Gel bakalım kamyon. Jerry hazır mısın? Hazırım. O zaman gidiyorsun. Evet çocuklar, o da gitti. Sıra Niloya da. Niloya hazır mısın? Ben de hazırım. Bir, iki, üç.
Niloya da gitti çocuklar. Sıra yeşil kamyonda. Jerry hazır mısın? Ben de hazırım. O zaman gidiyorsun. Güle güle Jerry. Ve sıra Maşa'da çocuklar. Barbie arabasıyla yolculuk yapıyor. Hazır mısın Maşa? Ben de hazırım. Hadi o zaman güle güle. Evet çocuklar. Aa, tren oldu arabalarınız. Harika. Bakın çocuklar. Arabalardan tren yapmış olduk. İşte abur cubur marketine geldiniz. Hadi inin bakalım. Gel bakalım Pepeciğim. Çocuklar biliyor musunuz? Bu geldiğimiz market pijama maskelilerin marketiymiş. Ha, gerçekten mi? Biz şimdi pijama maskelileri mi göreceğiz? Evet çocuklar, gelin içeride göreceksiniz. Geç bakalım Pepeciğim. Gel bakalım Jerry. Niloya gel bakalım. Ya ben de pijama maskelileri göreceğim için çok mutluyum. Evet çocuklar, onların marketiymiş. Gelin bakalım Zuzu. Hadi geç bakalım. Maşa arabada kaldı. Gel bakalım Maşa. Seni burada bıraktık sandın herhalde. Evet ya, beni burada bırakacaksınız sandım. Trenin en son vagonunda ben vardım. Evet çocuklar, en sonda Maşa vardı. Hadi geçin bakalım. Aa çocuklar bakın, pijama maskeliler burada. Merhaba pijama maskeliler, biz geldik. Aa merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk baykuş kız. Merhaba kertenkele çocuk. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba kedi çocuk. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba ay kızı. Merhaba, hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Ay ne güzel abur cubur varmış marketinizde çocuklar. Hadi gelin bakalım, siz de beğenecek misiniz? <gasps> Çok güzel bunlar. Tam istediğim abur cuburlar var. Yaşasın. Pijama maskeliler. Sizi çok seviyorum ben. Biz de seni seviyoruz. <laughs> Çok güzel abur cuburlarınız varmış. Ne alsam acaba bilmiyorum ki. Sen dilediğin kadar bakabilirsin Niloya. İstediğini vereceğiz sana. Ha, teşekkür ederim kertenkele çocuk. Biraz bakınalım. Benim favorim kedi çocuk. Kedi çocuk merhaba. Merhaba Pepe. Hoş geldin sen de. Hoş buldum. Ay ne güzel abur cuburlarınız varmış ya. Bunlardan ne alacağımıza karar vereceğiz birazdan.
Ben karar verdim galiba.
Ne alacaksın Zuzu?
Ben kornet alacağım. Kornet çikolatalara bayılırım. Külah şeklinde. <laughs>
Aa olur. Hangi renginden istiyorsun?
Hmm, yeşil alsam daha iyi olur. Çünkü ben kertenkele çocuğu çok seviyorum.
Aa öyle mi? Ben de seni seviyorum Zuzu. O zaman sana bir tane yeşil çikolatalı kornet verelim.
Evet.
Evet, Zuzu abur cuburunu aldı. Gel bakalım Zuzu. Sen burada bekliyorsun, tamam mı? Tamam. Şimdi Pepe gelsin. Pepe, sen karar verebildin mi? Evet, ben de karar verebildim. Ne alacaksın?
Ben Eti Puf alacağım.
Aa, Eti Puf mu seviyorsun sen?
Evet, çok severim ben Eti Puf'u çocuklar. O zaman biz de sana Eti Puf veririz. Bak burada son bir tane Eti Puf'umuz kalmış. Bu senin. Al bakalım Pepe. Teşekkür ederim Baykuş Kız. Sizi çok seviyorum. Gel bakalım.
Sen de aldın abur cuburunu, burada bekliyorsun. Şimdi Niloya gelsin bakalım. Niloya karar verebildin mi?
Şey, ben karar verebildim ama utanıyorum söylemeye.
Neden?
Çünkü birden çok şeye karar verebildim.
Aa, ne alacaksın ki?
Bir tane bonibon.
Aa, bonibonumuz var mı Baykuş Kız?
Evet, olmaz mı? Hemen vereyim.
Ver bakalım. Hem de üçlü satılıyor. Çok şanslısın Niloya. Başka ne istemiştin?
Ah, çok güzel. Hmm, bir de çikolatalı kornet istiyorum. Kornet dondurmayı çok seviyorum çünkü.
Peki hangi renk olsun?
Kırmızı. Senin renginde olsun Baykuş Kız.
Tamam, o zaman kırmızı kornetimiz de burada. Al bakalım. Başka bir şey istiyor musun?
Evet, bir şey daha istiyorum.
Oo Niloya, sen bayağı şey alıyorsun ama.
Ama ne yapayım, karar veremedim.
Tamam, söyle o zaman, ne istiyorsun başka?
Bir de kek istiyorum Baykuş Kız.
Kek mi? Aa, tam sana göre bir kekimiz var. Jöleli harika bir kek. Al bakalım. Tamam mı artık?
Evet, tamam. Çok teşekkür ederim.
Bir sürü abur cubur aldım. Yaşasın. Niloya neden çok abur cubur aldı? Biz sadece bir tane aldık.
Ama dilediğiniz kadar alabilirsiniz demişti getiren kişi. Siz öyle aldınız. Ben bunu kullanmak istedim.
Aa doğru. Biz onu unutmuştuk. Artık sıranız geçti Pepe. Üzgünüm. Ya of ya.
Hmm, ne yapalım Pepeciğim? Şansına küs. Evet, abur cuburlarımı aldım. Sıradaki gelsin bakalım. Sırada ben varım. Merhaba Baykuş Kız. Merhaba, hoş geldin Niloya. Sen ne alacaksın? Ben de bir iki şey alacağım aslında. Niloya aldı. Ben de öyle alabilirim galiba.
Tabii ki. Ne alacaksın?
Ben şuradaki gofretleri çok beğendim. Çok seviyorum. O gofretlerden alacağım.
Tamam, verelim hemen. Ay düştüm ya. Dur bakalım kalkayım. Ah şöyle. Evet, başka ne istemiştin?
Şey, bir de pizza kraker istiyorum.
Pizza krakerimiz de var. Al bakalım.
Başka bir şey istiyor musun peki Maşacığım? Hayır, başka şey istemiyorum. Teşekkür ederim Baykuş Kız. Rica ederim.
Evet, sıradaki gelsin bakalım. Sırada Jerry var çocuklar. Jerry kocaman. Yoksa çok mu şey alacak?
Merhaba kertenkele çocuk. Bana sen yardımcı olur musun?
Oo, tabii ki Jerry. Ne istemiştin?
Aa, ne istemiştim? Lupo istedim. <laughs>
En büyüğünü ben alıyorum. Kimse akıl edemedi Lupo'yu almaya. Oo, güzel tercih. Gel bakalım sana da bir tane Lupo verelim. Zaten Lupo'nun içinde bir sürü var çocuklar. Hepiniz de yiyebilirsiniz. Al bakalım Jerry. Başka bir şey istiyor musun?
Ha, başka ben bir de çikolatalı kornet alayım.
Aa, hangi renk istiyorsun?
Mavi.
Tamam, maviyi de sana verelim. Al bakalım. Başka bir şey istiyor musun? Seninki bayağı çok oldu. Aa evet, baykuş kız çok aldım. Aa olsun ya, başka bir şey istiyorsa alabilir.
Hayır, başka şey istemiyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz. Var mı başka almak isteyen, kaldı mı? Hayır, herkes aldı. Teşekkür ediyoruz size pijamaskeliler. Kedi çocuk, ay kızı, baykuş kız, kertenkele çocuk. Hepinize teşekkür ederiz. Zaten marketimizde çok bir şey bırakmadık. Hepsini aldık. Parasını ödeyip gidiyoruz. Aa, teşekkür ederiz. Bizim de bir sürü paramız oldu. Evet çocuklar, bir sürü paranız olacak. Hoşça kalın. Güle güle. Yine bekleriz. Güle güle. Çocuklar, abur cuburlarınızı benim kamyonuma koyabilirsiniz. Aa, çok iyi fikir. Bizim arabalara sığmaz zaten. Al bakalım Jerry. İnince alırsınız benden. Evet ama sen kamyonda gelirken yeme, tamam mı? Aa hayır Niloya, neden yiyeyim ya? Evet geç bakalım. Herkes arabalara geçebilir. Haydi bakalım. Trenin en son vagonundan sürmeye başlıyorum. Haydi Pepe, sen atını oynatmaya başla bakalım. Gidiyoruz. Harika.